Bebek sahil yolunu her turladığımızda aşina olduğumuz o iki yapı. Natuk Birkan Apartmanları. Arnavutköy-Bebek sahil yolu üzerindeki Kortel Korusu'nda yer alan Natuk Birkan Apartmanları bin dokuz yüz ellili yıllarda Haluk Baysal ve Melih Birsel tarafından tasarlanıyor. Dik eğimli arazinin kot farkını avantaja dönüştüren mimarlar her daireyi manzaraya açılacak şekilde planlıyor. yirminci yüzyıl Türkiye mimarisinde önemli projelere imza atan ikiliden Melih Birsel bu ortaklığı şöyle açıklıyor. Haluk Melih ortaklığının değişik bir yapısı vardır. Baştan itibaren bir projenin sorumluluğunu birimiz alırdı. Yani bu mal sahibiyle olan ilişkilerden, projeden, şantiyeden, bürodaki işleri yürütmekten itibaren her türlü teknik, estetik ve mali konuları kapsardı. Ve o projeyi sadece bir kişi üstlenirdi. O tartışılmazdı. Haluk beyaz dedi mi beyaz, ben siyah dedim mi siyahtı o proje için. Ama buna mukabil bir şeyimiz daha vardı ki o bize çok destek oldu. Her hafta projeler üzerinde bir toplantı yapardık, arkadaşlarımızın katılımıyla. Ortak projemiz, büronun bütün projeleri, elde edilen çalışmalar o ortamda tartışılırdı. Ofisin bir diğer projesi olan Hukukçular sitesini tam da bu noktada anmadan geçmeyelim. Böyle bir çalışma ortamının ürünü olan Hukukçular sitesi, Türkiye'de konut yapımına yeni bir yaklaşım getiriyor. Ofisin Hukukçular sitesinden önce Bebek'te tasarladığı bu apartman blokları ise konut birimlerini nasıl planladıklarına dair önemli ipuçları sunuyor. Tam adı Doktor Natuk Birkan Apartmanları olan yapı grubu A ve B olarak adlandırılan iki bloktan oluşuyor. Kortel Korusu'ndan giriş yapılabilen A bloğu üst kotta konumlanırken B bloğuna sahil yolundan ulaşılıyor. Düz teras çatıya sahip her iki kütlenin plan şeması ve cephe organizasyonu birbirine benzemesine karşın tamamen aynı yapılmıyor. İki blokta da boğaza tümüyle hakim olan dokuz daire yer alıyor. Her daire servis, kabul ve yatak odası birimleri olmak üzere üç ayrı işlev bölümüyle kurgulanıyor. Servis kısmında bir ofis etrafında dizilen mutfak ve teras, ütü odası, hizmetçi odası ve tuvalet yer alırken kabul kısmında tek bir hacme sığdırılan yemek odası, müzik köşesi ve kabul salonu bulunuyor. İşlevselliği rasyonel biçimde ele alma yaklaşımına sahip olan ikili yapıyı da bu doğrultuda planlıyor. Tasarımda kullanılan bölücü duvarlar mekanları ayırmak yerine mekanların birbiriyle ilişki kurmalarını sağlayan bir yönlendirici eleman görevi görüyorlar. Proje başta üç blok olarak planlansa da iki blok olarak inşa ediliyor. Cephede görsel bir süreklilik oluşturmak adına bloklarda Boğaz cephesindeki cephe kolonları bir nokta seksen beş metre içeri çekiliyor. Şeffaflık algısını bozmamak için doğrama kasaları özel olarak üretilen demir profiller ile tavan ve döşeme arasında bütün cephe boyunca devam edecek şekilde kurgulanıyor ve cephede yataylık ön planda tutuluyor.
Günümüzde çok az değişimle varlığını koruyan Natuk Birkan apartmanlarını Uğur Tanyeli'nin Arredamento Mimarlık Dergisi'nde yer alan şu ifadeleriyle noktalayalım. Birkan Apartmanları Türkiye'de o yılların en yüksek yapım ve detaylandırma standardını bugün için olağan bir konfor ama o yıllar için lüks düzeyinde yansıtan bir üründür.